Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, bugün sizlerle endemik bir bitki türü olan kardelen çiçeği hakkında konuşacağız. Evet, kardelen çiçeği oluyor. Şöyle göstereyim.
Hocam elini
Resimde gördüğünüz kardelen çiçeği işte. Karların içerisinden açmış bir kardelen çiçeği. Ve bu bağlamda Yunus suresi 24. ayeti de inşallah daha iyi anlamış olacağız. Değerli dostlar, kardelen çiçeği anlamı sabır, fedakarlık olarak bilinmektedir. Bununla beraber cesaret, zorluk ve güç anlamlarını da taşır kardelen çiçeği. Ne de olsa bu çiçek kar şartlarına dayanıp bu kadar güzel ve narin bir şekilde karın içinden çıkar. Evet, yanlış duymadınız kardeşlerim. Kardelen çiçeği karı delerek çıktığı için, açtığı için bu çiçeğe kardelen çiçeği denmiştir. Bu yüzden bu ismi almıştır. Bu güzel ve narin çiçek çok yüksek rakımlarda açar. Ve bizim ülkemiz Türkiye'de ilk olarak 1874 yılında İzmir'de keşfedilmiştir. Kışın karın kokusunu alır almaz kardelen çiçeği açmaya başlar. Ve Mart ayının sonuna kadar da biz bu çiçeği yüksek rakımlı o dağlarda görürüz. Bu çiçek eksi 20 derecede bile dayanabilecek yapıda yaratmıştır. Ve çiçeğe dokunmamak gerekiyor. Çünkü narin bir yapısı vardır. Hatta şöyle söylemek gerekirse bu çiçeği dokunmanın ötesinde eğer koparırsanız tamı tamına 80.000 TL cezası vardır. Gerçek hikaye anlatmıyorum, doğru şey bunlar. Evet, bu çiçeği koparmanın cezası tamı tamına 80.000 TL. Eğer daha da ileri giderseniz, kökünden sökmeye çalışırsanız, kökünden sökerseniz o zaman 241.000 TL cezası var. Eğer bu çiçeği kökünden kazımayı düşünürseniz ve böyle bir şey yaparsanız 241.000 TL'cik para cezasıyla karşı karşıya kalabilirsiniz. Evet, yanlış duymadınız. Doğa Koruma ve Milli Parklar tarafından koruma altına alınmış bu endemik bitki çeşidini koparırsanız cezası bu şekilde uygulanmaktadır. Peki bu güzel ve her zaman da göremediğimiz çiçeğin özellik ve güzelliklerini duyunca aklımıza ne geliyor? Tabii ki Yunus suresi 24. ayet geliyor. İnnemâ meselul hayatid dünya kemâin enzelnâhu mine's-semâ فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام إلى آخر الآية. Allahu Teala bu ayette bildirildiği üzere dünyada Yeryüzünün çeşitli yerlerinde insanların ve hayvanların faydalanması için bu güzellikleri yaratmaktadır. Ve bir bakarsın aynı kardelen çiçeği gibi yeryüzünde Allah kökünden biçilmiş bir şekilde onu ortadan kaldırmıştır, yok etmiştir. İşte bizler için Allah ayetlerini düşünelim diye bu şekilde bize açıklamaktadır. Az önce söyledik ya, Allah her şeyi bir fayda için yaratmıştır. Özellikle de insanlar için. Evet, kardelen çiçeğinin de birçok faydaları vardır. Özellikle adet olmayan kadınlar şifa niyetine söktürücü olarak içerler. Otsu olan bölüm kalbe iyi gelir. Kalbi güçlendirir. Mide hastalıklarında kullanılır. Çocuk felci gibi hastalıkların iyileşmesi yönünde bu tedavide kullanılır. Soğanlı olan bölümü iltihap tedavisinde kullanılır. Hatta yaraları iyileştirme özelliği de vardır. Ve dahi nice faydaları vardır. Görüldüğü ve duyulduğu üzere Allah Teala'nın tam da ayette bahsettiği gibi kainatta her şeyin bir faydası, yaratılış gayesi, amacı ve hizmeti var. Rabbim cümlemizi ayetleri hakkıyla okuyup anlamayı ve idrak etmeyi bizlere nasip eylesin. Ve bizleri şuurlu Müslümanlardan eylesin. Videoyu bitirmeden önce şu tavsiyeyi de vermek istiyorum. Kardelen ismini yeni doğacak olan kız çocuklarına da verilebilir. Kız çocukları da bir çiçek gibi olduğu için bu güzel ve narin olan Kardelen ismini kızlarımıza verebiliriz. Bu da sizlere bir tavsiyemdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sevgiyle, saygıyla kalın. Selamette kalın inşallah. Hoşça kalın.